Şimdi Wo Long biraz zor bir oyun. O yüzden Minecraft severler bana şimdiden <laughs> tolerans göstersin. Çünkü abi bunu nasıl anlamıyorsun ya falan gibi yorumlar görmeyeyim. Giriş kısmının çok uzun olmasıyla alakalı şikayet edeni çok gördüm ben. Ben sevdim giriş kısmını. Vodafone FreeZone YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Enis Kirazoğlu ve bugün Kurcalıyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu kez 3 tane oyunumuz var, onları kurcalayacağız. Bu oyunların hepsi Game Pass oyunları ve hepsi de birbirinden özel değişik ambiyanslar sunan oyunlar. Daha önceki videolarda da söylemiştik, FreeZone'da olduğunuz zaman ilk 3 ay PC Game Pass ücretsiz oluyor arkadaşlar. Yani FreeZone'da olduysanız, Game Pass'i edindiyseniz hangi oyunları oynayayım diye merak ediyorsanız bu videoda bakacağımız oyunlara bir şans verebilirsiniz. İlk oyunumuz benim de kendi YouTube kanalımda yer verdiğim Wo Long. Şimdi Wo Long biraz zor bir oyun ama aynı oranda da keyifli bir oyun. Ben normalde çok <laughs> oynarken konuşmadığım için, yani öyle bir yayıncı tecrübem olmadığı için afallayabilirim, hatalar yapabilirim. Lütfen beni maruz görün şu anda. Çok böyle öyle bir alışkanlığım yok çünkü. Oyunumuzun olayı, yani benim neden sevdiğimi söyleyeyim. Çok keskin bir oynanışı var. Yani hata yapmanın çok sıkıntı çıkarttığı, olabildiğince sağlıklı şekilde oynaman gereken bir yapısı var. Ve parry üzerine kurulu, deflect üzerine kurulu bir sistem var. Ne abi bu deflect? Düşman vurduğu zaman bak böyle counterlayacaksın, düşman boşa çıkacak. Bu oyunun mevzusu ve olayı bunun üzerine kurulu. Ve buna alıştıktan sonra da inanılmaz keyifli bir oynanış hissiyatı veriyor. Tabii böyle pat diye alışamıyorsun. Belli bir zaman gerekiyor ama o zamanın karşılığını veriyor yani. Bölüm bölüm ilerlediğiniz bir yapısı var. Her bölüm böyle Souls oyunlarına aşina olacağınız birbiriyle bağlantılı yapılar da var kendi bölümlerinin içerisinde. Genel olayı ama işte düşmanları kes, olabildiğince etkili şekillere düşmanların işini bitir. Düşmanların işini bitirirken de etraftaki nesnelere falan bak, şöyle eşyalara bak. Karakterini güçlendir. Güçlü karakterle bosslara kafa tut. Yani hardcore aksiyon seviyorsan Wo Long'da çok dikkat çekti mi Türkiye'de bilmiyorum açıkçası. O yüzden böyle özellikle biraz daha hani herkesin duymadığı oyunlardan olsun diye Wo Long'u seçtim. Muhakkak bakın derim yani. Zorluk açısından Elden Ring'ler, Dark Souls'lar bugüne kadar size böyle çok zor geldiyse, hani girmekte bir çekinceniz olduysa, Wo Long zor gibi dursa da, onlardan daha zor gibi dursa da aslında yapı itibariyle daha anlaması ve kavraması kolay bir oyun. Ya başlangıç oyunu olarak bence güzel bir oyun yani. Tek handikap olarak söyleyebileceğim ender şeylerden bir tanesi de şu. Yapısı biraz sıkabiliyor belli bir yerden sonra. Yani hep aynı şeylerle uğraşmaya başlıyorsunuz. Çok fazla aynı düşmanları kesmeye başlıyorsunuz. Bir 10 saat sonra oyun böyle şey ediyor yani. Ha, gene mi bunlar, gene mi şunlar dedirttiriyor. Yani süper üst kalitede bir iş olmasa bile bir aksiyon oyunu olarak baktığın zaman keyifli abi. Şunu da bir aktif edelim. Bu aktif ettiğim bayraklar gücümü arttırıyor kabaca. O güç ne kadar artarsa boss savaşına girmeden önce o kadar efektif. Bu güç sistemi zaten oyunun en özel sistemlerinden bir tanesi. Sen niye hiç ben yokmuşum gibi takılıyorsun, bu kadar rahat olman?
Sinirimi bozuyor. Şu altta 4 yazan şey mesela o ne kadar yukarıda olursa boss'a karşı o kadar avantajım oluyor. Zaten oyunun sıkıntılı tarafı da şu. Öldüğünüz zaman onları da kaybediyorsunuz. Yani o yüzden de bu bayrakları dikip kendinizi korumaya almanız gerekiyor. Şimdi bak şu boss fight'ı bir göstereyim. Oyunun ne kadar cins bir zorlu olduğunu oradan anlayacaksınız zaten. Klasik aşina olacağınız upgrade sisteminin dışında biraz daha değişik bir şey denemişler. Böyle upgrade'lerde farklı farklı tatlar var. İşte yani tahta, wood diyor gerçi. Tahta diye çevirmek <laughs> doğru mu olur bilmiyorum ama bunu geliştirdiğin zaman işte canın artıyor. Kaybettiğin ruhun miktarı azalıyor gibi bir şey var. Bu biraz daha agresif bir oyun stili isteyenler için. Bunların hepsinin özel birbirine bağlı olduğu büyüler de var yani bunları geliştirirken. Böyle biraz deney yanıl yapıyorsun. Sonra sistem oturmaya başlıyor insanın kafasında. Acaba şeyi merak ediyorum. Şimdi ben oyunu ilk girdiğimde tabii alışamadığım için çok dayak yemiştim. Bir 5. 6. seferde mi ne kesebildim? Belki de 4. hatırlamıyorum. Ama tabii terletti bayağı bir yani. Karakteri de bu arada özel randomize kostümize ettim. Bıyıkları mıyıkları. Aynı ben. Şimdi şeyi merak ediyorum. Oyunu az çok biliyorum. Her ne kadar bir aydır oynamıyor olsam da yapısına hakimim. Acaba bu bana bir avantaj sağlayacak mı? Tekte alır mıyım? Şu güzel bir başlangıç oldu. Bu da güzel. Bu da güzel. Fena değilim ha. Şu an iyiyiz yani. Harika. Vallahi süper gidiyor şu anda. Çok şaşkın ve mutluyum. Resmen intikam alınıyor gibi hissediyorum. Süper. İşte ilk oynayınca tabii adamın hareketlerini algılamak zor. Ne yaptığını ettiğini anlaması zor. Şimdi cayır cayır gidiyor. Hah, bu fazı bitti. Şimdi ben mesela bunu 40 takla atarak yendim. Sonra bir de ara sahne girip adam şu şekilde form değiştirince, şimdi birazdan değiştirecek. Dedim ki ya bir de bu formunu mu yenmemiz gerekiyor? Baksana şu forma. Bu ne abi? Şimdi bir de bunu yenmen gerekiyor. O tabii deli etmişti beni yani. Şimdi bunu biraz da iyi algılamam lazım. Harika. Counter yapınca işte acayip efektif oluyor. Ama süper counterladım. Süper counterladım. Ha, form bir şey açtı. Harika counterlıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Bir darbe yedik, sıkıntı yok. Arada bir içelim potion'ımızı. Harika counterlamalar devam ediyor. Oğlum ölecek misin artık? Ya bu var ya özellikle beni öldürmek için uğraşıyor ya.
Bitti bitti. Bu iş vallahi bitti. Bitti. Geçmiş olsun. Wo Long Fallen Dynasty böyle bir oyun. Özellikle keskin aksiyon oyunlarından hoşlanıyorsanız bence bu yılın ya da geçtiğimiz yılın, yani son birkaç yılın en iyi aksiyon oyunlarından bir tanesi. Öyle Elden Ring gibi çok geniş bir dünya, çok geniş bir şey sunmuyor ama safi aksiyon odaklanan bir yapı sunuyor. Biraz böyle uğraşmalı bir şey istiyorsanız acayip keyifli saatler geçirtir size.
Arkadaşlar.
Minecraft Legends bir başka oyunda Minecraft Legends. Şimdi burada itiraf edeyim, benim Minecraft'ta olan geçmişim yoğun değil. Yani Minecraft'a hakim bir oyuncu değilim. Minecraft Legends'ta daha önce oynamadım. Aslında burada biraz da beraber ilk izlenim yapalım diye bu oyunu seçtim. Çünkü merak ediyorum, hani Minecraft markası ile ilgili çıkan farklı oyunlar oluyor. Bu oyun biraz iddialı duruyordu. Nasıl bir şey yapmışlar görmek istedim. O yüzden Minecraft severler bana şimdiden <laughs> tolerans göstersin. Çünkü abi bunu nasıl anlamıyorsun ya falan gibi yorumlar görmeyeyim. <laughs> Çünkü hakikaten de bilmiyorum, uzağım Minecraft'ın dünyasına. Şimdi anladığım şey şu. Burası bizim kalemiz gibi bir şey. Yani korumakla yükümlü olduğumuz şey.
Bir düğmesi, yeniden ortala.
Yapacağımız şey de bak, saldırmamız gereken yer burası galiba, evet. Dış dünyanın nazik ve sakin köylerine ev sahipliği yaparmış burası.
This village is under attack. Go to them.
Köylüleri büyütmek, korumak, piglinlere karşı savaşında size yardımcı olacaktır. Bu köy piglin kuvvetlerinin saldırısı altında. Amacımız bu köyü geri almak şu anda. İlk hedefimiz bu. Yapacağımız şey de kaynak toplamak. Bu kaynakları toplayıp gelişmek.
Please hurry. The piglins are relentless.
Geliştikçe hem ordu yapabiliyorsunuz kendinize. Ordu sizi takip ediyor. Hem de aynı zamanda savaşa gittiğinizde yardımcı oluyor işte. Şimdi ilk yapacağımız şey kaynak toplamak. Kaynak toplamak için şöyle bir sistem yapmışlar. Böyle sandık kutusu koyuyorsunuz haritaya, kaynak toplayabileceğiniz yerlere. O yüzden önce kaynak toplayabileceğim doğru yere gitmem lazım. Bak zaten yazıyor toplanacak kaynak yok şu anda diye burada. Şimdi burada toplanacak kaynağı bulduğu gibi, şu an bu arada tahta toplamak için açtım ben bunu. Altta görüyorsun tahtayı. Basıyorum abi. Bak benim yardımcılar görüyor musun? Nasıl tak tak alıyor. Bak ağacı yedi bitirdi. Böyle kaynak toplayacağım. Yani Minecraft'ın o kendin hani tık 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 yapıyorsun ya, ona böyle bir bakış açısı getirmişler. Şuraya da bırak. Birden fazla yere bırakabiliyor muyum acaba? Aa, bırakabiliyormuşum. Ben niye bekliyorum ki? Oho! Oğlum Enis hiç kafan çalışmıyor ha. Dedim ya işte uzağım diye. Bunları böyle bırak bırak gitsin. Ha, 5 tane tahta bak altta varmış. 5 tane şey bırakabiliyorum aynı anda. Bunlar taş değil mi ya? Niye toplayamıyorum? 5 tahta 5 şey toplayacağım galiba. Ha, toplama yardımcısı yok. Diğer toplama yardımcıları ne işe yarıyor? Ha, bir tanesi geldi, dur. Onu şuraya bırakayım. Bak tam şu iki taşın arasına bıraktım mı? Oo, oradan hepsini bunlar hüpletir. Mesela şu golemleri çıkarabiliyor muyum? Onu bir denemek istiyorum. Şu anda şuraya bir tane yap abi. Şuraya da bir tane yap. Do. Do. Bak bunları böyle dolduracağım şimdi. Tabii birazdan bitecek şeyim.
Sınırsız basabiliyorsan bu iki tane yapmanın bir anlamı yokmuş. Sonuç olarak orduyu bastıktan sonra köylere gittiniz. O köyleri işte koruduğunuz veya gerekiyorsa düşmanlara saldırdığınız bir yapı sunuyor. Rekabetçi modunun eğlenceli olabileceğini düşünüyorum. Hani taktiksellik açısından daha fazla imkan sağlayacaktır. Hani Minecraft'ta bir de böyle bakmak istiyorsanız, denemek istiyorsanız Game Pass'inizde varken denenebilecek, bakılabilecek oyunlardan bir tanesi kendisi. Game Pass'e dikkat çeken oyunlardan bir tanesi de Atomic Heart. Oldukça iyi gözüken bir first person shooter oyunu, yani bir FPS.
Sworn to defend mankind and its destiny.
Şimdi bu oyun açıkçası ilk duyurulduğundan beri ben çok beklediğim oyunlardan bir tanesiydi. BioShock havası veriyordu buram buram. Distopik bir dünya var işte. Bu distopik dünyada bazı şeyler yanlış gitmiş. Hem böyle göndermeleri olan bir oyun gibi duruyordu. Hakikaten de aslında hikaye bazında baktığında öyle bir yapısı var oyunun.
They're not going to find out.
Oynanış tarafında da özel güçlerle böyle aksiyonu harmanlayacağımız bir yapı sunmasını bekliyorduk.
The malfunction has been dealt with.
Kağıt üzerinde onu da yapmış bir oyun. Ama çok üst düzey bir şey çıkmadı açıkçası. Öyle bir üst düzey beklentim de çok fazla yoktu. Çünkü yapan firmanın bu alanda müthiş bir yetkinliği yok. İlk büyük işlerinden bir tanesi bu. İlk büyük iş gözüyle baktığınız zaman da ortalamanın üstünde olması bile aslında kayda değer bir şey yani. Özellikle böyle hikayeli FPS oyunları seviyorsanız çok fazla artık hikayeli FPS oyunu çıkmıyor. Her sene bir tane, iki tane büyük yapım geliyorsa geliyor. Onun dışında çok fazla görmüyoruz. Genelde online alanda şeyler çıkıyor, büyük yapımlar çıkıyor ya da işte Call of Duty gibi böyle 3-4 saatte, hadi diyelim 5-6 saatte biten hikayeli oyunlar çıkıyor. Biraz daha uzun soluklu bir şey arıyorsanız o yüzden şans vermenizi tavsiye edeceğim oyunlardan biri olur. Süper üst düzey bir kalite görmeseniz bile keyifli saatler geçirebileceğiniz yapımlardan bir tanesi. Giriş kısmının çok uzun olmasıyla alakalı şikayet edeni çok gördüm ben. Ben sevdim giriş kısmını.
Looks like another bot got stuck in a tree.
Dünyayla tanıştırıyor olması, işleri ağırdan alıyor olması öyle büyük bir evrenin içerisine girdiğim
<laughs> That always cracks me up.
Still working on the robot's navigation system.
hissiyatını verdi. Ama bazıları böyle yavaş başlangıçları sevmeyebiliyor.
Yeah, I noticed.
Ama bu yavaş başlangıçtaki gibi devam etmiyor. Bence oyunun asıl problemi zaten bu giriş kısmı da değil. İlk seni bıraktığı zaman böyle bir saatlik bir sekans oynuyorsun aşağı yukarı.
Wow, what a beautiful day.
O bir saatlik sekansta oyun çok fazla numarasını göstermek istemiyor. Ağır ağır ilerletiyor seni. O belki oyuncuları böyle bir düşürebilir. Ben çünkü şaşırmıştım yani. Öyle bir başlıyorsun ki ya sanki hiç şey olmayacak yani.
What's up with your Vova's bot factory? They're going haywire.
Aksiyon böyle bir iki düşman olacak.
What the hell did you do to them?
İşte böyle yavaş yavaş geleceksin gibi bir hava verdiriyor oyun ama aslında öyle bir yapısı yok.
Been like that all day. Another day's bolt. I need these houses painted, but look at what they're doing instead.
İlerledikçe çok daha geniş alanlara çıkıyorsun. Geniş alanlarda veya büyük yerler keşfetmeye başlıyorsun falan. Hani oyun açıldıkça açılıyor.
Give me your control code. I'll set him straight.
Ama her açıldığı alanda da iyi işler çıkaramıyor.
Hope to be.
Yapı itibariyle bir açık dünya diyebiliriz bu oyuna.
Oh, thanks, Mum.
Bir haritası var, geniş bir haritası var.
The code's 0451.
Farklı yerlere gidip keşfedebiliyorsunuz. Ancak bu açık dünyası çileli bir açık dünya.
Okay then. Get to work, you bugs.
Bence çok da gezmesi, keşfetmesi keyifli bir dünya değil.
Move it! Move it!
Çünkü devamlı etrafa koyulan alarmlar var. Bu alarmlara yakalandığınızda düşmanlar devamlı olduğunuz yeri basıyor.
Thanks a million.
Yani çok yoruyor sizi düşmanlar açık dünyada.
Enjoy the celebration.
Bence bu biraz da keşfetmekten ziyade kaçmayı gerektiren bir yapı çıkartıyor ortaya. Oyunun açık dünyasından dar alanlara girdiğiniz zaman, çünkü şöyle bir yapısı var. Açık dünyadasın abi, tesise giriyorsun.
Good morning, my boy. How are you?
Tesiste uzun bir bölüm oynuyorsun.
Did you sleep well?
Yarım saatlik, bir saatlik, 45 dakikalık, 1,5 saatlik, 2 saatlik uzun bölümlere giriyorsun.
Good morning, Dr. Sechenov. I slept fine. Awaiting orders.
How do you like the new glove?
O uzun bölümlere girdiğinizde daha keyifli bir oynanış ritmi çıkıyor ortaya.
Better than the old one. It's growing on me.
I'd expect nothing less.
Çünkü özel dizayn edilmiş yerler görüyorsun.
I designed the device myself.
Düşmanlar doğru konumlandırılmış, daha akıcı bir oynanış var.
Careful with it now. It's more important than you might think.
Ama ne zaman o tesislerden çıkıp açık alana bırakıyorsun kendini, o zaman biraz daha keşmekeşe,
Yes, Dr. Sechenov. I'll keep it safe.
Report to the lab to complete your integration.
kaotik oynanışa evrilmeye başlıyor oyun.
açıkçası. Ve o yüzden çok böyle keşfetmekten zevk aldığım bir yapı çıkmadı bana. Ama o tesislere girdiğim zaman oyunun sunduğu şeyler hoşuma gitti. O yüzden zaten diyorum hani muhakkak FPS seviyorsan, hikayeli bir şey arıyorsan bir bak diye. Benim en son oynarken böyle keyif aldığım oyun Metro Exodus'tu bu alanda. Hani onun dışında Call of Duty'leri saymıyorum dediğim gibi daha kısa olduklarından ötürü. Metro Exodus kadar üst kalite bir iş yok ortada.
You've been ordered to the laboratory, Comrade Major.
Daha o çok daha rafine bir oyundu açıkçası.
There is a turbine waiting for you at the airway.
Ama yine de o tadı anımsatan işlerden biri olmuş Atomic Heart'ta.
Are your orders clear? My case.
Kurcalıyor video serimizin bu bölümünden de bu kadar. Dediğim gibi FreeZone'da olursanız ilk 3 ay PC Game Pass ücretsiz. Burada bahsettiğim oyunlara ve çok daha fazlasına erişebilirsiniz. Bu serimizden yeni videolar da gelmeye devam edecek. O yüzden Vodafone FreeZone YouTube kanalına abone olmayı unutmayın efendim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.